Altın fiyatları yurt içinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın, TCMB, yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, faiz adımları ile yön bulmaya devam ederken, uzmanlardan dikkat çeken bir uyarı geldi. Bu kapsamda geçtiğimiz ay faizleri pas geçen Fed'in iki kez daha faiz artırımı yapabileceğine dair yapılan açıklama ons altın fiyatını 3,5 ayın en düşük seviyesine çekti. TCMB faiz kararı ile dolar, Türk lirası kurundan destek alarak 1621 TL'ye yükselen ve rekor kıran gram altın fiyatı da serbest piyasada 1594 liraya düştü. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed Başkanı Jerome Powell, Fed politika yapıcılarının bu yıl hala iki faiz artırımı öngördüğünü yineledi ve Fed'in bir sonraki toplantısında faiz artırımına gitme olasılığını dışlamadı. Avrupa Merkez Bankası, ECB tarafından düzenlenen panelde konuşan Powell, faiz artırım süreciyle ilgili uzun bir yol kat ettik dedi. Bu ayki toplantıda faiz artırımlarına ara vermenin, bu sürecin ekonomiyi nasıl etkilediğini değerlendirmek yönünde bir hareket olduğuna işaret eden Powell, Fed'in gelecek faiz artırımı konusunda henüz karar vermemiş olsa da, üst üste bir hareketi masadan kaldırmadığını ifade etti. Powell, gelecekteki politika eylemlerinin temposu ne olursa olsun, enflasyon baskılarını azaltmak için para politikasını sıkılaştırmakla, komitenin yapılacak daha çok iş olduğuna açıkça inandığını belirtti. Paranın patronu ayrıca, enflasyonun 2025 yılına kadar Fed'in %2 hedefine geri döneceğini henüz görmediğini, ancak keskin bir düşüş olursa Fed'in politikayı daha uzun süre kısıtlayıcı tutması gerekmeyebileceğini söyledi ve fiyat istikrarını eski haline getirmek için yapmamız gerekenleri yapacağız, şeklinde açıklamada bulundu. Fed, 15 ay süren parasal sıkılaşmanın ardından 14 Haziran'da yaptığı son toplantısında politika faizini %5, 0,0, 5, 25 bandında sabit tutma kararı aldı. Fed'in bir sonraki toplantısı 25-26 Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek. Ekonomistler bu kapsamda Temmuz toplantısının piyasalar için daha da önemli olduğunu ifade ediyor. Powell'ın konuşmasında verdiği mesajlar ekonomistlerin beklentileri dahilinde olurken dün 1938 dolara kadar yükselen ons altın fiyatını aşağı çekti. Altının ons fiyatı 14 Mart'tan bu yana en düşük seviyeye gerileyerek 1911 doları gördü. Altın yatırımcıları altında son dakika gelişmelerini yakından takip ederken aynı zamanda altın ve para piyasaları uzmanlarının yapmış oldukları tahmin ve önerileri de yakından takip ediyorlar. Son zamanlarda ekonomistler bu yılki tahminlerini düşürmeye başlarken, 2024 yılı için altının değer kazanacağı yönünde tahminlerde bulunuyorlar. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise bayram sonrasında rekor altın tahmininde bulundu. Ekonomist İslam Memiş altın için yeni bir tahminde bulundu. Şu sıralar 1500'ün üzerine çıkan altın ile ilgili gram altınının tercih edilmeyeceğini söyleyen Memiş altın ile ilgili öneri ve tahminlerini sıralamaya devam etti.
Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bankaların küresel piyasa şokuna karşı test edildiğini söyledi. Credit Suisse'in batması ve ABS tarafından satın alınma sürecinden de bahseden Memiş Fed'in bu sonuçlarını piyasalar kapandıktan sonra açıklandığını söyledi. 2023 yılında tam 23 banka test edildi. 20.196 yılında ise 100 milyar dolar ile 250 milyar dolar arasında varlığı bulunan bankaların 2 yılda bir test edilmesine izin verme kararının alındığı biliniyor diyen Memiş açıklamalarına şöyle devam etti. 2023 testleri, Silicon Valley Bank ve diğer iki kredi kuruluşunun başarısız olduğu bilinmekte. Yüksek ve değişken faiz oranları, mortgage kredilerinin ödenmesinde soruna neden oluyor. İkinci bankacılık krizi yaşanması halinde hükümetin müdahale etmeyeceğini göreceğiz. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde küçük sermayeli zayıf şirketlerin ayıklanmasını istiyor. Küresel finansal piyasaların durumu zaten iyi değil. En küçük haber karşısında yatırımcı ürküyor, piyasaya satış geliyor şeklinde ifadelere yer verdi. Ayrıca bu yılın kaçınılmaz iki sorununa değinen Memiş mortgage ve bankacılık krizinden de bahsetti. Şu anda idare edilse de bir yerden mutlaka patlak verecek diyen Memiş küresel borsalarda yılın ikinci yarısında sert satışların yaşanabileceğini dile getirdi. Bankacılık sektöründe hissesi olanların dikkat etmesi gerektiğinin altını çizdi. Gram altının rekor seviyelere ulaştığını dile getiren Memiş satın almayı düşünenlerin bu seviyeleri dikkate alması gerektiğini bildirdi. Dolarda düşüş beklenirken dolar-euro paritesinde fırsat sunulabilecek bir düşüş yaşandığını söyleyen Memiş gram altının dolar Türk lirası kuru ile ilişkili olduğunu ve şu anda alım için uygun seviyelerde olmadığına dikkat çekti. Memiş dolar kurudaki düşüşün ardından gram altının da alım fırsatı sunabileceğini söyledi. Piyasada her zaman fırsatların olacağını söyleyen Memiş gram altının ikinci bir zirveye doğru hareket ettiğini ve 1650 Türk lirası seviyesine ulaşmasını beklediğini de açıkladı.